Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. Yanımda kim ya? Bu kimdi ya? Unuttum ha. Ne kadar komik bir fare bir. Hadi. Arkadaşlar, ben biraz şapşık olduğum için böyle yapabiliyorum. Merdiven şurada. <laughs> Anam çok korkunç. Allah'ım. Burada da bizim dev kedimiz var. Dev kedi hep zaman. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Neyse. Ay kız, telefonum mu? Telefonum düştü. Fare. İyi miyim fare? Kurtardım. Ay. Telefonlar konuş. Tamam. Hadi. Şimdi de bizim babaya mı getirdim? Babaya gideceğim. Babamız da gördüğünüz gibi şurada. Bakın. Bakın şurada annem. Şapşik baba. Şimdi annemi. Anne kapat.